Motorumuz kanalının yeni bölümünden herkese merhabalar. Bu haftaki videoda Çin Seddi'ne gidiyoruz. Çin Seddi'ne olan yolculuğumuz İstanbul'dan başladı ve dokuz saat on beş dakikalık bir uçak yolculuğuyla siz de buraya kadar gelebilirsiniz. Bu videomuzun formatı birazcık değişik olacak arkadaşlarım. Kışın gelmesiyle birlikte artık motorlara daha az binmeye ya da video konusu çıkaramamaya başladık takdir edersiniz ki. İzlediğiniz görüntüler Mayıs ayının başına ait. Ben daha YouTube'a yeni başlamış körpecik bir YouTuber'ken çektiğim ham görüntülerdir. Bu videoyu YouTube'da paylaşacağımı düşünmüyordum ama artık elimde videonun da kalmamasıyla birlikte bu videodan da bir video çıkarabileceğimi düşünmeye başladım. Ve deniyorum. Eğer olduysa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Olmadıysa da belirtin. Yine sevinirim. Yapıcı eleştiriye her zaman varız. Bizim otelimiz Pekin'in merkezindeydi ve şu anda izlediğiniz görüntülerde biz Pekin'in kuzeyine doğru gidiyoruz. Çin Seddi'nin turistik kalıntılarını görmeye gidiyoruz. Aslında Çin Seddi'nin normal uzunluğu internetteki araştırmalarıma göre iki bin beş yüz kilometrelik bir set olduğu söylenir. Hatta bütün kollarıyla toplam uzunluğunun yirmi bir bin yüz doksan altı kilometre uzunluğa sahip olduğu söyleniyor. E bildiğiniz gibi Çin Seddi dünyanın yedi harikasından birisi. Bu tarihi yapı yedi Temmuz iki bin yedi tarihinde dünyanın yedi harikasından birisi olarak seçilmiş. İşte yapımıyla ilgili bazı rivayetler var. Ona internette bakarsınız. Yok Türklerden korkularına yapmışlar, yok bilmem ne, yok uzaydan görülüyormuş falan filan. Bunların yani çok doğruluğu yok. Ben size söyleyeyim. Çin Seddi'nin kalınlığının yedi metre olduğunu düşünürseniz yedi metre kalınlıkta bir yapının uzaydan görünebilme ihtimali nedir? Siz düşünün.
Şarj istasyonu burası. Otobüsleri şu şekilde şarj ediyorlar. Harika. Düşünüyordum bu otobüsler nerede şarj oluyor diye. Demek yerleri var. İlla ki bir yerde şarj olacak da.
Az önce gördüğünüz otobüsler sizi Çin Seddi'nin giriş kısmından yukarıya doğru götürüyor diyeyim. Yani şöyle, şimdi Çin Seddi'ne gitmenin iki tane yolu var. Bir, özel aracınızla gidebilirsiniz ya da toplu taşıma kullanarak gidebilirsiniz. Toplu taşımayla gittiğiniz zaman sizin belli bir noktaya kadar gitmenize izin veriyorlar. Dolayısıyla aşağıda inip uzun kuyruklar bekleyip bilet almanız ve sonra o elektrikli otobüslerle yukarıya seyahat etmeniz gerekiyor. Seyahat süresi çok değil, üç beş dakika diye hatırlıyorum. Yukarıya çıktıktan sonra tekrar bir bilet gişesi var. Oradan da bilet alabilirsiniz. Orada daha az kuyruk oluyor. Biz özel araçla geldiğimiz için herhangi bir kuyruğa dahil olmadan girebilmiştik.
Şu anda izlediğiniz görüntülerde de gişelerden geçtik. Teleferiğe doğru yol alıyoruz. Aldığımız biletlerle teleferiğe binip Çin Seddi'nin giriş kısmına doğru seyahatimize devam edeceğiz. Birazdan teleferik yolculuğu başlayacak. O görüntüleri de paylaşacağım.
我说不挣钱。假如假如他四个人，四个人，我跟你说，咱都不挣钱，四个人他也不挣钱，他四个人有时候给他给他给他给不了八百，有时候也就最多也就出七百块钱。
Bu teleferikle Çin Seddi'ne çıkıyoruz.
所以说以后是我知道，他有时候这个什么，有时候这个，你像他们那帮老外，有时候一 礼拜怎么也出来至少得出一活儿，有时候一礼拜怎么也 得有一活儿。
Az önceki görüntüde gösterdiğim otobüsler o aşağısıyla burası arasında, teleferik arasında ki shuttle'larmış.
嗯，你像那个，如果说你说假如说你这就图这个当时对，再说你问问别人，你他那个要能借出来更好，咱们 开着更好，你知道那样。
Onlar elektrikliydi. Buradan ayrıca oradan biletleri de alıyoruz.
嗯，
Sonrasında burada teleferiğe çıkıp shuttle'larla
就是说，假如说是你开着去，我开着去，什么什么的，是吧？
en son Çin Seddi'ne çıkabilirsiniz.
就是你开着去或者我开着去，那 样会成是吧？
Altımızda olan yerde bakın şurada bir kanal var. Orada da kaydırakla set Çin Seddi'nden yukarıdan aşağıya kaydırakla kayabiliyorsunuz.
到时候你问问他，嗯，是对，咱们就是正经那点对，完了你看他那什么，比如以后没说以 后那活儿就找他们那个，
Böyle bir sistem var. Hatta kayan da biri var, çok iyi oldu.
那你就是说能不能就就低价，七百块钱，以后一有这活儿就找你，对，嗯，一礼拜他一个月怎么也出出几个活儿啊，是吧？
Her iyiymiş gibi görünmüyor.
嗯，是吧？但是不是说就就是说这 这别人陪 他买咱 们不是他一陪他买的。
Sanırım dönüşte herkes oradan kayıyor çünkü dönüşler boş.
但是你可以问问别的家吧，开几家吧，别别别看你看别人也行。然后呃，那是 number six, number six water tower, number six, yeah.
Hı hı.
And uh, next one, number seven, uh, there, uh, number five, on right. And there original one, original one. In inner branch wall there, original, yeah, yeah.
I got you.
Here, uh, summer is very very beautiful, very green summer. Uh, you see a lot of trees, a lot, a lot, a lot of trees.
Yanımdaki beyefendi bizi buraya getiren arabayı kullanan şoför bey diyelim. Kendisi çok yaşlı olmasına rağmen hala çalışmaya devam ediyor ve bizim takdirimizi ve saygımızı toplamıştı. Burada da bize bilgiler veriyor kısa kısa.
You know, sometimes your flight. 站好了，站好了，站好喽。来，啊，有 right 了，有 right 了，我我不
Çin Seddi'ne kadar çıkmışken ben de size Çin Seddi ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Çin Seddi, Çin'in kuzeybatısı boyunca uzanan dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Kalıntıları Prohei Körfezi'nden deniz kıyısında başlar. Pekin'in kuzeyinden geçerek batıya yönelir ve Hongho Nehri'ni ikiye bölerek güneybatıya uzanır.
Gobi Çölü'nün güneyinden batıya yönelerek Orta Asya'ya kadar devam eden bir settir. Seddin yıkılmış olan kısmıyla birlikte uzunluğu sekiz bin sekiz yüz elli bir kilometredir. Bugün ayakta duran kısmı Ming Hanedanı'nın devrinden kalan iki bin beş yüz kilometrelik bir settir. Ancak asıl inşaatı milattan önce iki yüz yirmi bir ile milattan sonra altmış sekiz yılları arasında yapılmıştır. Bir diğer arkeolojik araştırmaya göre tüm kollarıyla birlikte toplam uzunluğu yirmi bir bin yüz doksan altı kilometre uzunluğa eşittir.
Number one, number two, number three, number four, number five. Here, number five.
Boyutlar arası geçiş burası.
Bebek denize iniyorsunuz.
Geliyor mu abi? Gel. Excuse me lady.
Şurada fotoğraf çekiyorum. Nerede? Şurada. Burada bir şey yok be. Hayır ya, önünde. Çok güzel görünüyor burası.
爸爸给我拍一个，是古代的人。
来，伙伴，来，在这里给你拍一个，来，伙伴出来。
这这洞里面有什么？
Sorry.
应该在。我觉得这应该不是最佳拍摄点。
呃，不是最佳拍摄点，还有十四号和十六号最好的。
Ziyareti yaptığımız güne dair hatırladığım başka bir anekdot ise Çin Seddi'nin bu yürüyüş parkurunun çok zorlu ve dik olmasıydı. Hatta bizim arkadaşlarımızdan birçoğu yürüyemedi diyeyim. Ben gidilebilen en son noktaya kadar tek başıma gittim ve geldim. Hatta orada yeni arkadaşlar edindim. Birazdan inişte bineceğimiz kaydıraklarda önümde bekleyen çocukla tanıştık, muhabbet ettik, bayağı beraber yürüdük falan. O da dünyayı geziyormuş. Şu anda izlediğiniz görüntüde de ne kadar dik bir açıyla tırmandığımızı görebiliyorsunuz zaten. Oldukça zorluydu.
Oha!
Vallahi ben hiç o telefonu görmedim. Bu kimin fikri?
Vur bana.
Kendimi bebeğim dediğim anda vur bana.
Siz öyle çıkmadı mı?
Güldüreyim bu ne?
Evet, izlediğiniz komikli görüntülerden sonra gezimize devam ediyoruz arkadaşlarım. Biraz da Çin Seddi'nin bana ne hissettirdiğinden bahsetmek istiyorum sizlere. Ben bu Çin Seddi'ni tabii ilkokulda ders kitaplarında görürdük fotoğraflarını falan. Ve o zamanlar böyle aynı motosiklet gibi, hani motosikletimin olmasını böyle hayal bile edemezdim. İçimden bile geçirmezdim nasıl sağlamayacağım falan diye. Sonra bir şekilde oldu. Şimdi aynı duyguları burada tek başıma gezerken de yaşadım.
Yani böyle o kitaplarda gördüğünüz yapının üzerinde yürümek, ne bileyim oraya tırmanmak, orada tek başına dolaşmak. Tamam bir, bir noktada arkadaşlarımla beraber gittim ama sonraki noktalarda onlardan ayrılıp tek başıma da bir ge- yürüyüş yapmış oldum. Değişik insanlarla tanıştım. Aslında tek başına seyahat etmenin de ne kadar güzel olduğunu bir kez daha tatmış olduk orada diyeyim. Kısa bir süreliğine de olsa. Demek ki gerçekten tek başına gitsen oraya neler hissedeceksin onu düşün. İşte seyahat etmenin insana farklı duygular, farklı şeyler kattığını düşünüyorum. Bu görüntüleri izleyince de onlar aklıma geldi. Evet, video çok güzel olmadı, farkındayım. Birazcık kitabi bilgilerle kafanızı şişirdim, belki de doldurdum. Ama şunu düşünüyorum, yıllar sonra bu videoyu izlediğimde diyeceğim ki evet, ben Çin Seddi'ne gitmiştim ve bu da onun kanıtı. Anı defterimizde bir hatıra daha oldu. Onun için mutluyum. Bu mutluluğumu da video olarak sizlerle paylaşmak istedim.
Turistik olan yerin son noktasına kadar geldik. Buradan sonrasında duvar devam ediyor tabii ki ama biz duvarın üstünde gezemiyoruz gibi bir durum var. Şuradan duvarın devamını da görebiliriz tekrardan. Burası duvarın devamı.
Evet sevgili dostlar, gezimizin sonuna geldik. Bundan sonraki kısımda Çin Seddi'nin yukarı kısmından bu kaydıraklarla beraber doğanın içinden aşağıya doğru devam ediyoruz. İzlediğiniz görüntülerde önümdeki abla bayağı yavaş gidiyor. Dolayısıyla beni biraz kabız etti burada diyeyim yani. Hani bu kadar da yavaş gidilmemeli. Evet, safety first ama bu kadar da olmamalı. Birazcık da adrenalin olmalı. Yani bir motorcu olarak şurada şu virajı mesela yüz yirmi ile yatarak dönseydik iyi olmaz mıydı? Olurdu. Ama tabii Bize verilen imkanlar doğrultusunda en iyisini yapmaya çalıştık. Bazı yerlerde araya fark koydum ve o şekilde daha hızlı gitmeye çalıştım. Olduğu kadar artık. Bu videoda olduğu kadar oldu. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Motorumuz kanalını izlemeye devam edin. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Motorumuz kanalıyla bu haftaki videoda Pekin'deydik. Pekin'de Çin Seddi'ni ziyaret ettik ve oradan da geri döndük. Bir başka Motorumuz videosunda görüşmeyi ümit ederek hoşça kalın diyorum.
Ya abla çok yavaşsın ya.